Şu üst rafın hepsi bira. Şey, arkamda Domino's Pizza var. Şimdi ona bakacağız.
Alkolsüz bira deneyeceğim. Sıfır alkol var üzerinde.
Hazırladım masayı. Toplam yüz riyal şunlar. Suudi Arabistan Riyad'dan herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Suudi Arabistan Riyad'da bir pastaneye gireceğiz. Çünkü bir doğum günümüz var. Doğum gününden sonra zincir restoranlarda yemek deneyeceğiz ve daha birçok şey sizi bekliyor. Şu anda pastaneye girdik. Pastanede size birkaç şey göstereceğim. Buradan bir pasta alacağım. Şöyle pastaları göstereyim. Fiyatlarını şimdi soracağım. Ondan sonra buradan bir pasta alacağım. هذا كم؟ عربي؟ خلاص أنا يبقى من هذا واحد. Şu pastayı aldık arkadaşlar. kırk riyalmiş. Ortalama fiyatı yani dört yüz küsür falan yapıyor. Ablamın doğum günü olduğu için şöyle bir yazı yazdırıyorum. Gururlu ablasınız. Şöyle birçok kurabiye pasta çeşitleri de var. Şöyle bunlar düğünler için galiba. Bir de şöyle bir yazı aldım. Happy Birthday yazısı. Şu anda pastamızı aldık. Pastamızı alıp mekana gideceğiz ve bizimkilere haber vereceğim gelsinler diye. Şöyle mekana geldik. Donut almak için. Nasıl müşkile? Eyvah, hada min hada min hada vahid. Şöyle güzel bir şekilde hazırladım masayı. Şu kapıdan girecekler. Hemen bu tarafta oturuyoruz. Şöyle sabitleyeceğim buraya. <laughs> Düşürme ha, pahalı. Arkadaşlar burada Burger King var ama buranın eti ve tavuğu gerçekten güzel değil. Hatta şöyle göstereyim, şurada drive-thru var. Üst katta da oturma yerleri oluyor. Fiyatlar da şu şekilde. Şöyle yakından bakalım biraz.
King Chicken Fillet mesela otuz üç riyal, otuz beş riyal. Ama gerçekten ne eti güzel ne de tavuğu güzel. Şöyle göstereyim. Ha, şu anda K F C'ye geçiyoruz. Burada yemek yiyeceğiz. Ha, şuradaki tabletlerden sipariş vereceğiz. Ne yiyoruz şimdi? Ne yiyeceğiz? Her zamanki mi? Her zamanki mi? Şurada oturacağız. Bir de lavabo kontrolü yapacağız şimdi, W C kontrolü. Bakalım nasıllar. Şu şekilde. Pislik insanlar. Şimdi elimizi yıkayalım hadi. Versene ha.
Alsana.
Neyse ben yıkayıp geliyorum. Sipariş verdik, şimdi menümüzün gelmesini bekliyoruz. Verdin mi?
Diğer telefonu evde unuttum ya.
Ne? Ne yapacaksın diğer telefonu? Peki benim yüzümü ne kadar takip edebilecek şimdi? Mesela şu an yüzümü takip ediyor. Gideceğim edebilecek mi? Ediyor. Helal lan sana Yusuf Yiğit. Ediyor ediyor. Hazırlıyorlar. Lan tepsi yağdan geçilmiyor.
Servis sen mi yapıyorsun kızım? İyi hadi koy bakalım maşallah.
Tepsi çok yağlı. Ellerim yağlandı.
Ödüm koptu. Bunu niye vermişler diyecek.
Benim o. Yeme lan. Big Filler jalapeno bir menü otuz üç riyal. Benim yiyeceğim de Zinger Box. otuz kırk riyal yani. Toplam yüz riyal. Tabi ayrıyetten biz crispy strips de istedik.
Atıştırmalık de aynen.
Yani toplam yüz riyal şunlar. Şöyle bir hamburger, bir de burada. İki tane de Pepsi. Bir de patatesler.
Yemeğimizi yedik, doyduk. Sonrasında Nescafe ya da kahve tarzı bir yere bakıp ardından çok güzel bir markette abur cuburlara bakacağız. Biralara da bakacağız. Arkamda Domino's Pizza var. Şimdi ona bakacağız. Suudi Arabistan Riyad'da bakalım Domino's pizzaları nasılmış. Ama kapatmış. Büyük ihtimalle kapalı ama saat on ikiyi geçtiği için. Genelde on ikide kapatıyor mekanları. İçeride drive-thru var sadece. Drive-thru için çalışıyorlar galiba. Şimdi burada Türkiye'de bulunmayan cipsleri göstermeye çalışacağım. Geneli Türkiye'de yok galiba ama. Böyle kimyonlu cips. Lay'slerde de değişik Lay'sler var. Mesela sirkeli ve tuzlu Lay's. Acılı, bu da peynirli. Hiçbiri yok Türkiye'de galiba. Şöyle şu cipslerin genelde küçükleri de oluyor. Çok tüketiliyor bu arada burada. Türkiye'de bunlardan çok az var galiba ama burada çok popüler yani. Her büyük cipsin şöyle minimal cipsi de oluyor. Şunların denemiştim ben. Şu cips gerçekten zehir acısı. Bu da neyli? Limonlu ve acı biberli. Bir garip garip cipsler var. Şu tenekede gördükleriniz arkadaşlar hepsi bira. Genelde bu elmalı olan pek tat vermiyor yani. Şu narlı tat vermiyor. Sadece gerçek bira tadını veren şu buğdaylı oluyor. Başka çeşit de olması. Aa, şuradalarmış. Aynı şekilde bunlar üst tarafı hepsi bira arkadaşlar. Şu üst tarafın hepsi bira. Şeftalili, elmalı, ahududulu. Genelde dediğim gibi bunlar bira tadı vermiyor. Şöyle gördüğünüz gibi sıfır alkol yazıyor zaten. Çeşit çeşit var ama hiçbirinde alkol yok. Fiyatları da yazıyor zaten dört riyal. Ha, fiyatları ben zaten yazıyorum. Bunlar blueberry galiba. Yaban mersinli.
Gelip buradaki şeyleri gösterdik mi? Kesilmiş meyveleri.
Yok. Bunlar Türkiye'de de var. Popüler artık Türkiye'de de. Bu ananaslı, mangolu, narlı, çilekli, portakallı. Markette kesilmiş meyveler satılıyor.
Arkadaşlar marketten birkaç ölüyordum. Arkadaşlar marketten birkaç eşya aldım. Bunları birazdan gittiğimiz parkta deneyeceğiz. Hadi geçelim. Kameranın kalitesi çok kötü bu arada. Telefonumun şarjı bitti. Başka telefona geçtik. Kusura bakmayın. Şu anda alkolsüz bira deneyeceğim. Sıfır alkol var üzerinde. Hatta yazıyor zaten.
Vursana.
Niye vuracağım?
Oturduğun yerin köşesine.
Bunlar bu olmuyor, açılmıyor. Neyle açacağım?
Açar açar. Vur bakayım.
Bu da bu açmaz ki.
Açar. Ya.
Oo, helal bana. Deniyoruz.
Çok aynı bira bu arada. Kokla. Kokla. Cidden aynı bira. <laughs> Aynı bira değil mi?
Berk gibi kokuyor.
<laughs> Kim?
<laughs> Berk.
Berk kim?
Karşı.
Şimdi bir sonraki de bu. Diğeri de bu. Bir de ortam karanlık, net çıkmıyor galiba. Bu ne?
Adam olanı çok bile.
Çilekli bir içecek ama ne bilmiyorum. Çilekli bir içecek şöyle. Saçma sapan bir kaplaması var.
Tamam yeter artık. Pipetine direkt soksana.
Doğru, bu pipetle açılıyor.
Ben sen niye o kadar gerizekalısın bugün?
<laughs> Tamam.
Alacağım bir şey yok.
Pipet verdiler bu arada açmamız için.
Biz aldık, yalan söyleme.
Adamlar garip garip bakıyor normal ama bu saatte saat bir bu arada.
Hadi.
Allah kahretsin var ya, sanki naylon içiyorum.
Gerçekten.
İğrenç bir şey. Soda galiba ama çok kötü bir soda. Lan bu çilekli değilmiş.
Değil zaten.
Bir, bir o şey oluyor ya, litchi. Hani içinde beyaz bir meyve oluyor. Gerçi ben videoda koyarım. Böyle açıyorsun, içinden beyaz bir şey çıkıyor.
Hmm. Biz fakiriz kardeş.
Gözüktü mü?
Görünüyor.
İşte bu o şeymiş. Neyse kalsın. Ne deneyeceğiz? Ha bir de şu var. Konser, konserve muz.
Bence konserve muz değil, içecek. İddiasına girelim.
Bu muz.
İçi, iddiasına girelim mi?
İçinde muz var. Neye istersen girelim. Neye istersen. Açıyorum.
Aç.
İçecekmiş bu, evet.
<laughs> Hayır, bu arada iddiaya girdik.
Ağzımdan belli. <laughs> Ağzımdan.
Hayır.
Muzlu saçma konserve gibi.
Şey. İçecek. Tamam, ben kazandım.
İçecekmiş bu arada.
Evet.
Tam da girmedik şart.
Biliyorum. Girdik. Ben aklımdan girdim.
Yok. İğrenç bir şey bu sanırım.
Ne?
Puding gibi. Şey pudingleri. Muzlu şey oluyor ya.
Tam muzlu süt işte.
Süt, muzlu süt gerçi doğru.
Ben ne dedim salak, sabahtan beri ne diyorum ben?
Bu da çok kötü. Bunlar ne kadar? Bu arada biz bakmadık fiyatlarına bunların, değil mi?
Şuraya bak. Hı?
Açıyoruz. Bu arada bu paketler buradan <laughs> açılıyor. Salak baksana.
Bu kadar detayı insanlar ne yapsın?
Ne güzel. Ne güzel açılıyor bak.
Tamam.
Gördün mü?
Tamam hadi.
Şimdi kameraman.
Kolum.
Sen aa lan bunlar şekermiş.
Paket. Tamam.
Şöyle paket çıkıyor. Al dene bir tane.
Al bakın. Al.
Al dene bir tane. Sen bakayım hangi renk çıkacak sana, bir de ben açayım bir tane. Salak mısın ne? Şöyle jelibon, şeker mi jelibon mu, sert bir şey.
Sendeki evet. Kart mı o?
Hayır, iskelet iskelet. Bu çok iğrenç bir şey. Dışarısı çok eşki.
Ekşi.
Çok ekşi.
<laughs> Ekşi.
Çok eşki. Çok iğrenç bir şey. Bu şeker sadece. Ama dışında iğrenç. Eşki mi?
Hayır, <laughs> donduğu için açamadım.
Eşki mi? Eşki.
Açamadım ya.
Hayır benim ekşi mi?
Ekşi.
Eşki.
Gerçekten çok eşki ekşi.
Bu çok kötü. Ciddi söylüyorum.
Dilim yandı lan.
Bunu attım ben buraya.
Allah kahretmesin, bütün ağzımın tadının içine edildi.
Kötü değil mi? Yedin mi? Çok kötü değil mi? Yumurtayı da açalım mı?
Ay.
<laughs> Yumurtayı. Arkadaşlar bu ne? Bu reklam sanki.
İçiyormuş gibi.
Neyse. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için <laughs> random atmıyor. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Cheers.